Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sad, Sad. Vel Kur'ani zizzikir. Uyarıcı ve şanlı Kur'an'a andolsun ki belillezine keferu fi izzeti ve şikak. İnkar edenler bir gurur ve ayrılık içindedirler. Kem ehlekna min kablihim min karnin. Onlardan önce nice nesilleri helak ettik de fenadev feryat ettiler ve la tahine menas. Fakat artık kurtuluş zamanı geçmişti. Ve acibu en caehum munzirun minhum. Onlara kendilerinden bir uyarıcı peygamber gelmesine hayret ettiler de ve kâlel kâfirûne hâzâ sâhirun kezzâb. O kafirler dediler ki bu yalancı bir sihirbazdır, büyücüdür. Ece'alel âlihete ilâhen vâhide. İlahları bir tek ilah mı yaptı? İnne hâzâ leşey'ün ucab. Bu cidden tuhaf bir şeydir. Vantalakal mela'u minhum. Onlardan bir grup fırladı. Enimşu vasbiru ala alihetikum. Yürüyün, ilahlarınıza bağlı kalın. İnne hâzâ leşey'un yurad. Çünkü bu arzu edilen bir şeydir. Ma semi'na bihâzâ fil milletil âhire. Biz bunun söylediğini babalarımızın bağlı olduğu öteki dinde işitmedik. İn hâzâ illa ihtilâg. Bu uydurmadan başka bir şey değildir. E unzile aleyhi zikru min beynina. O zikir, uyarı başka kimse kalmadı da aramızdan ona mı indirildi? Belhum fi şekkim min zikri. Doğrusu onlar benim zikrimden yana şüphe içindedirler. Bel lemma yezuku azabi. Hayır, onlar henüz azabımı tatmadılar. Em indehum hazainu rahmeti rabbikel azizil vehhab. Yoksa daima üstün olan, çok lütufta bulunan Rabbinin rahmet hazineleri onların yanında mı? Em lehum mülkü's semavati vel ardı ve ma beynehuma. Yoksa göklerin ve yerin ve ikisi arasında bulunanların mülkü onların mı?